Fakat
Abim, abim ilgileniyor zaten.
Geyve'ye Geyve Kop vardı. Bir de belediye.
Hocam çıkar alabilirsiniz onu oradan.
Ne?
Yani çekmek için alabilirsiniz diyorum.
Yok yok.
Bak buranın bastonu meşhurdur biliyor musunuz bilmiyorum.
Yok.
Devrekler.
Evet, evet.
Buna bak keçi ayı.
Evet.
Devrek eee şeyi değil mi? Bastonları.
Evet.
Bu at altmış yedi yıl önce bin dokuz yüz elli yılında
Keçi ayağı diyorsunuz ama gerçek gerçekten keçi ayağı öyle mi?
Evet.
e, ne olmuş bakalım, köy yolları onarım işi de ele alınmış.
Allah Allah.
Evet, dava, davalarımız, e, Devrek Postası
Yani şu
İsterseniz de buyurun.
okuyucularımızla. Okullar, okullar tatil oldu.
buranın halkı sizsiniz o zaman.
Tabii.
Ne kadar güzel.
E,
Ba- babam olsun, abim olsun biz aile.
Peki şey e, size büyük bir haz veriyor mu yani? Tamam, mutlaka kazanıyorsunuz.
Tabii ki.
Kazancınızdan daha güzel bir haz alıyor musunuz?
Tabii alıyoruz aynen.
Yani onu e, iyi ki babadan oğula geçmiş diye düşünüyorum.
Evet benim amcam da Çaycuma'da.
Çünkü babadan oğula bazen de geçmeyebiliyor.
Evet Çaycuma'da matbaacı. Diğer amcam Düzce'de matbaacı.
Ha, Düzce'de.
Biz yani hep